Depremin vurduğu Kahramanmaraş'ta hayatın normale dönmesi için çalışmalar sürüyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın katkılarıyla kentte Uluslararası Dağ Bisikleti Takımı kuruldu. Takım Türkiye'yi uluslararası bisiklet yarışmalarında temsil edecek.
Bizler Kahramanmaraş olarak bu asrın felaketi büyük depremden sonra hayatın her alanında olduğu gibi sportif alanda da önemli ivmeler kat etmeye başladık. Bunlar normalleşmenin önemli adımları.
Onlar için çevirdikleri her bir pedal Türkiye'yi temsil edecek. Bisiklet takımı sporcuları şampiyonluğa koşacak.
Bir spor dalında önemli bir takımın lansmanı için burada olmak beni hem ülkem adına hem de sporumuz adına ve Kahramanmaraş adına çok heyecanlandırdı.
Kahramanmaraş'ta depremin ardından normalleşme çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı işbirliğiyle Uluslararası Dağ Bisikleti Takımı kuruldu. Kurulan takımın hedefi ise olimpiyatlara katılarak ülkeyi temsil etmek.
Bisiklet ailesinin tabana yayılmasıyla ilgili önemli adımlar atıldığını görüyoruz.
Sonuna kadar beraberiz. Hedefimiz 2025 yılında ve gelecek yıllarda uluslararası alanlarda Kahramanmaraş'ı, memleketimizi en iyi seviyede temsil etmek, olimpiyatlara kadar gitmek.
Profesyonel dağ bisikleti takımının kurulmasıyla takım içindeki gençler de bir hayli heyecanlı.
Bunu 4 yılın sonunda hedeflediğimiz olimpiyatlarda da başarı olarak kutlayacağımız bir yemeğe başlangıcı olsun bu yemek diye temenni etmiş olayım.